Arkadaşlar merhaba. Bugün uygulamalı algoritma derslerine bir yenisini daha ekliyoruz Ahmet'le beraber.
Evet.
Ahmet bugün personel ücretinin hesaplanması, e, ürün maliyetinin, vergisinin ve kâr payı üzerinden satış fiyatının hesaplanması, beden kitle endeksinin hesaplanması, e, vize ve final sınav notları üzerinden öğrencinin geçtiği kaldığı bilgisinin hesaplanması ve son olarak e, cebinizde paranız var, bunu dolara, altına veya euroya hangisine yatırmanızın mantıklı olduğunun hesaplanması üzerine beş tane algoritmamız var. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar yine e, önceki derslerde olduğu gibi Flowgorithm e, programı üzerinden dersi işlemeye çalışacağız. İlk örneğimiz neymiş Ahmet?
İlk örneğimiz çalışma saati ve çalışma ücreti üzerinden personel ücretinin hesaplanması.
O zaman ben bu değişkenleri önce tanımlayarak başlayayım. Çalışma saati. Bu değişkenleri tam sayı üzerinden hesaplasam şimdilik işimi görecek. Çalışma ücreti.
Çalışma ücreti.
Ee, çalışma saatini giriniz. Çıktı olarak çalışma saati. Ee, çalışma ücreti pardon. Çalışma ücretini giriniz. Giriniz dedim. Şimdi önce çalışma saatini alayım. Sonra da çalışma ücretini alacağım değil mi?
Evet.
Sonra ne yapacağım Ahmet?
Personel ücretini tanımlayacağız herhalde. Çıktı mı? Personel ücreti.
Personel ücreti evet neymiş? İkisinin çarpımı değil mi?
Çarpı.
Personel şey pardon çalışma saati
Çarpı çalışma ücreti.
saati çarpı çalışma ücreti. Bakalım hesaplayabilmiş miyiz? Çalışma saatiniz ne? Ee, on iki saat çalıştınız. Yevmiyeniz de sekiz lira. Ne olacak?
doksan altı lira.
doksan altı. Çok az para alıyorlarmış Ahmet ya.
Evet.
Bunu biraz artırmamız lazım. Mesela sekizi yirmi falan gidelim. on iki saat çalıştın.
On kök patronsun. <laughs> iki yüz kırk.
iki yüz kırk Ahmet. Yani ev geçindirecek bu adamlar ya.
İyi para.
iki yüz kırk.
Birçok kişi asgari ücretle geçindiriyor maalesef ki.
Bir aylık ücretini de yazsın da bari şurada.
Bir aylık ne yapacak? Çalışma saati çarpı çalışma ücreti çarpı otuz diyelim.
otuz. Her gün çalış.
otuz gün çalışmıyor gerçi. yirmi altı gün çalışsa otuz altı mı?
otuz altı yıl. on iki saat.
on iki saat çalıştı günde. yirmi T L'den
Bir aylık altı bin iki yüz kırk.
altı bin iki yüz. Evet, aslında geçinebilecek bir rakam altı bin iki yüz de bu ücreti kimse vermiyor.
Evet, maalesef.
Maalesef öyle. Şimdi Ahmet, bunun bu algoritmayı yaptık ya, bak iki tane değişken tanımlamışız. Bu değişkenlere değer girdirdik. Çalışma saati ve çalışma ücreti değişkenlerine. Sonra da e, personel ücretini hesapladık. Şimdi bunun e, otomatik olarak programa dönüştürüldüğünde buradan görebiliyorsun. Bak, çalışma saati ve çalışma ücretlerini bu değişkenleri tanımlıyor. Sonra çalışma saatini giriniz diye ekrana mesaj basıyor. Bu tabi C Sharp kodu.
Hı hı.
Bunu değiştirebilirsin. Başka program için de e, ne tür kodlara dönüştürdüğünü görebiliyorsun. Çalışma ücretini de dışarıdan read value ile okuyor. Sonra da e, bu değerleri ekrana basıyor. Mesela
Programlama dilinde bu şekilde oluyor o zaman yani.
aynen öyle. Sen bu kodları alıp şöyle kopyala deyip e, program içerisine yapıştırdığında senin programın olmuş oluyor.
Hı.
Tamam. C plus plus mesela Java için çok fazla değişiklik yok gördüğün gibi. Tanımlarken benzer. Şurada işte e, kullandığı kütüphaneler biraz farklılık arz ediyor. Mesela MATLAB'de siz MATLAB kullanmıştınız değil mi?
Evet.
Disp, input bunları görmüştün değil mi?
Input, giriş, evet. End, end ile bitirmek zorundayız. Evet, hatırladım. on yıl geçti.
Benim için de Pascal'a on yıl geçmiştir. on yıl mı? Yok. on beş yıl olmuştur ya. Pascal göstermişlerdi bize. Ne ayıp. Visual Basic mesela şu an çok yaygın kullanılmıyor diyebiliyorum. Tabii arkasında nokta net olduğu için yine kullanım alanı var ama e, Python mesela şu an çok daha yaygın kullanılıyor. Burada da hiçbir hikaye yok gördüğün gibi. Değişkeni tanımlamadan direkt kullanıyor. Neyse, devam edelim. Bir sonraki algoritmamız neydi? Bu arada bunu kaydedelim. Ne yazalım buraya? Bir
Personel ücreti hesaplama diyelim.
personel ücreti, yeni bir tane açıyorum. Şimdi bu algoritmam ne?
Bir ürünün vergisi ve kâr payı ile satış fiyatının hesaplanması.
Hmm, önce bir maliyetini alalım.
Evet, bir maliyet olması lazım. Alış fiyatı.
Bunları hep reel olarak girdirelim. Noktalı olarak da şey yapılabilsin.
Evet.
Ee, sonra Ne vardı Ahmet?
Vergisi,
Vergi.
Bir de kar payı var.
Bunları hep reel olarak gireyim. Kar payını da aldım. Şimdi bunlar üzerinden e, satış fiyatını hesaplayacağım.
Satış fiyatını hesap.
Satış fiyatını zaten direkt görüntüleyebilirim.
Tabii.
Şöyle yapalım.
Maliyeti giriniz herhalde.
Önce maliyeti giriniz yazsın.
Vergi miktarını giriniz.
Evet, vergi oranını.
Oranı.
Sonra
Kar payını giriniz.
şimdi bunların hepsini bir aldıralım. Maliyet, vergi, kar payı. Allah'tan ki yumuşatmalarımız var da karda kalmıyoruz.
Evet. Kar payını.
Ee, şimdi satış fiyatı deyip şöyle yapacağım. Sonra da ekrana bunu hesaplayarak basayım.
Evet.
Ne yazacağım Ahmet?
Maliyet artı.
Maliyet artı
Maliyet çarpı. Parantez alalım. Evet. Vergi oranı.
artı
Kar payı.
kar payı
Bölü yüz.
bölü yüz. Evet, harikasın. Maliyet çarpı maliyet, maliyet artı maliyet çarpı vergi artı kar payı bölü yüz. Böylelikle satış fiyatını hesaplayabiliyoruz. Maliyetimiz beş yüz lira olsun. Vergi oranı yüzde on sekiz. Tabii bu K D V. Onun dışında gelir vergisi var. Başka vergiler de var.
Onlar yıllık bazında alınan vergiler farklı oluyor genelde.
Evet. Kar payımız da ne olsun? yüzde yirmide yüzde yirmi az oldu ya.
elli olsun.
elli olsun. sekiz yüz kırk liraya biz bunu satabiliyormuşuz. Şimdi bunu bir anlatıp sonra diğer örneğe geçelim. Üzerinden geçiyorum. üç tane değişken tanımladım başta. Ürünün maliyetini, vergisini ve kar payını alabileceğim üç tane değişken tanımladım. Sonra bunları kullanıcıdan istedim. Sonra da ne yaptım Ahmet? Satış fiyatı deyip maliyet artı maliyet çarpı vergi artı kar payı bölü yüz dedim. Zaten bunun hesabı, eğer hesapta bir yanlışlık yapmadıysak, bu şekilde hesaplanıyorsa sıkıntı yok.
Şöyle C Sharp için bakıyorum. Gördüğün gibi üç tane değişkenin tanımlanması. Aslında şu algoritmayla bu hemen hemen aynı. Yani çok bir fark yok gördüğün gibi tanımlama.
Evet.
Değil mi? Direkt moda mod dönüştürme işlemi yapıyor.
Aynı arkadaş.
Bunu da kaydedelim. Bunun adı ne?
Satış fiyatının hesaplanması.
Satış fiyatı. Bir sonraki algoritmamız neymiş?
Beden kitle endeksinin hesaplanması.
Tamam, güzel. Burada da e, kilo ve boyu alacağım değil mi?
Evet, dışarıdan onları gireceğiz.
Kiloyu aldım. Önce bunu tanımlayayım.
Boy.
Boy.
Beden kitle endeksini verecek.
Tamam, bunları önce bir isteyeyim. Kilonuzu giriniz. Tamam.
Evet.
Bundan sonra boyunuzu giriniz. Ve kiloyu aldıralım. Evet, bunları aldık. Şimdi ne yapacağız Ahmet? Hesaplama yapıyoruz değil mi?
Hesaplama yapacağız, evet.
Önce bunu da bir tanımlayayım istersen. Beden kitle endeksi diyeyim. Uygun mudur? Bunu reel olarak tanımlayayım.
Evet.
Şimdi buna bir atama yapacağım. Ve diyeceğim ki B K E eşittir ee, kilo bölü
Kilo. Boy çarpı boy.
boyun karesi.
Evet.
Boy çarpı boy. Sonra da bunu hesapladım ya, şuraya bir yazdırayım. Beden kitle endeksimiz. Şimdi buna bağlı olarak, pardon, ne diyordum Ahmet? Ee, on sekiz buçuktan küçükse zayıf. Değil mi?
Evet.
Şimdi onları tek tek tanımlayayım. Gel şöyle. B K E küçükse on sekiz nokta beş.
on sekiz nokta beş, evet.
Bu durumda ne diyecek?
Zayıf olacak.
Zayıf. Şimdi bu değerden küçük değilse on sekiz, tamam, on sekiz buçuksa veya daha büyükse normal diyecek.
yirmi beşe kadarsa normal.
Dolayısıyla yirmi beşe kadar beden B K E küçükse yirmi beş.
yirmi beşten.
Normal. Diğer koşul ne?
otuza kadar fazla kilolu.
otuzdan küçükse, otuzdan küçük ama yirmi beşten büyük.
yirmi beş ile otuz arası.
Fazla kilolu. otuzdan büyük,
otuz beşe kadarsa birinci derece obez.
otuz beşten küçükse ne yazacak?
Birinci derece obez.
Birinci derece obez. otuz beşten büyük ya da otuz beş eşit.
kırka kadarsa ikinci derece obez.
kırktan küçükse ikinci derece obez.
kırktan büyükse de üçüncü derece obez.
Diğer durumda da üçüncü derece obez deyip algoritmamı sonlandırıyorum. Şurada zaten beden kitle endeksini de görüntüledim. Şimdi ne yaptım? Önce kiloyu, boyu aldım. Değil mi? Bunları dışarıdan istedim.
Evet.
Sonra beden kitle endeksini hesapladım. Kilo bölü, kilo bölü e, boy çarpı boy. E, bunu hesapladıktan sonra bu değer eğer on sekiz buçuktan küçükse zayıf, on sekiz buçuk ve ondan büyükse tekrar bir koşula sokuyorum. Burada ne diyorum? yirmi beşten küçükse, yirmi beşten küçükse evet normal.
yirmi beşe kadarsa normal.
yirmi beş ve yirmi beşin üzeri ise otuzdan küçükse fazla kilolu deyip artık bütün diğer durumlarda kontrol ediyorum. Bakalım şimdi. Evet, Ahmet geldik fasulyenin hayvanlarına.
Kiloma girme. <laughs> seksen altı kilom var.
seksen altı,
Boy bir seksen üç.
bir nokta seksen üç. Bakalım ne çıkacak şansına.
Az da kilolu çıktık.
Evet, beden kitle endeksin yirmi beş. Ahmet sen fazla kilo çıktın.
yirmi beşe düşürmem lazım ama.
yirmi beş miymiş normali? yirmi beşin altı.
Evet, normali yirmi beşe altı. Yani kaç olsa, seksen olsa yirmi beşin altı olur büyük ihtimal.
Hmm. Tekrar deneyelim istersen.
Deneyelim.
seksen, bir nokta seksen üç.
Evet, normal çıktı. seksen düşsem iyi olacak.
Demek ki sen yaklaşık olarak seksene düşmen gerekiyor. Peki bir de benim için deneyelim bunu. Benimki herhalde bir yetmiş altı falan varım. Tam bilmiyorum ama boyda bir yetmiş üç diyelim. Üf! Fazla kilolu çıktı. Ahmet yetmiş altı değildir ya, yetmiş beştir. Bunu tekrar deneyeceğim. yetmiş beş. Ya öyle şey olur mu ya? yüz seksen üç diyelim.
bir seksen üç dedin abi ama boyun yükseltemezsin abi yalnız. <laughs> Kilo, kilo verebilirsin ama boyun yükseltemezsin.
Belli olmaz.
<laughs>
Sen niye bana karışıyorsun? Allah'ın hikmeti.
yetmiş beş.
beş. <laughs>
Aklım sana gitti. Seninle benim aramda on santim mi var ya?
Varmış.
Bence yok ya. yetmiş dördümdür ben.
<laughs> yetmiş dokuzdur. <laughs>
<laughs> Tabii. Normalim abi ben.
Normal, evet normal.
Yani ne olacaktı ki? Sen ne düşünmüştün?
Ki, kilolu <laughs> dördüncü örneğine geçelim.
Bunu da kaydedelim. Ee, Ahmet kiloludur diye.
Dedemin B K. <laughs> Yok. B K.
Belki tamam. Ahmet zayıflaman gerekiyormuş. Bak yani veriler öyle söylüyor.
Tamam. Ver ver.
Ben bir şey demiyorum.
Matematik yanlış söylemedim.
Evet.
Vize notunun yüzde otuzu, final notunun yüzde yetmişi olacak. Dışarıdan girdiğimiz
Tamam. O zaman vizeyi bir alayım. Bunlar tam sayı olsun.
tam sayı olsun. Evet. Final.
Ve ortalamayı alacağım değil mi?
Evet.
Ortalamada reel olacak tabii ki. Şimdi dışarıdan değerleri isteyeceğim. Vizeyi gir. Finali gir. Ortalamayı gir. Peki.
Ortalamayı tam biz yapıyoruz.
Şimdi vizeyi bir alalım. Vize. Final de alalım. Ortalamayı da hesaplayalım. Vizenin yüzde otuzu muymuş?
Evet. Vize çarpı sıfır nokta üç
Artı.
artı final çarpı sıfır nokta yedi.
Bu arada arkadaşlar e, vizenin illa yüzde otuzu finalin yüzde yetmişi hesaplanacak diye bir şey yok. Siz de belki yüzde kırka yüzde altmış olabilir veya yüzde elliye yüzde elli olabilir. Bunu siz kendiniz e, okulunuza göre artık bunu güncellersiniz. Ortalamayı hesapladık. Şimdi önce bunu bir yazdıralım istersen. Ortalamamız tamam. Şimdi de koşullara bakıyorum. Ne diyeceğim Ahmet?
Evet. sıfır ile kırk dokuz arasında başarısız. kırk dokuzdan elliden küçük diyelim, evet.
elliden küçükse başarısız yazacağım. Tamam.
elli ile altmış beş arası orta.
O zaman altmış beşten küçükse orta mı yazacağım?
Evet, orta.
altmış beş seksen dört arası. Yani seksen beşten
Ortalaması seksen beşten küçükse
iyi olacak.
iyi.
seksen beşten büyükse diğer koşulda da çok iyi.
Yani şurada da artık çok iyi diyeceğim, değil mi?
Evet.
Evet Ahmet. Şimdi çalıştıralım. Vizeyi girelim. seksen alsın. Finalden kırk alsın.
Orta.
Ortalamanız, ortalamanız dedi, yazdırmadı.
Ortalamayı sayısal değer belirlemedi.
Ama orta olarak. O zaman şu gibi yazalım ya. Çıktı. Ort. Tekrar deneyeceğim. Vize seksen, final kırk, ortalama elli iki.
elli iki.
Tekrar çalıştırıyorum. Vizeyi kırk, finali seksen yapayım.
altmış sekiz.
altmış sekiz. Yani demek ki önemli olan burada final. Çünkü etki oranı çok yüksek.
Evet.
Peki elli elli yapsaydım etki oranları
elli olur yine yani.
sonuç elli. Bunun da bir kodlarına bakalım. Aslında kod as-, e, algoritmanın hemen hemen aynısı değil mi?
Evet.
Finale ortalamayı falan alıyor. Burada da e, if blokların içerisine sokup en sonki kısmında else deyip çok iyi deyip bıraktı. Burada ne yaptı? elliden küçükse başarısız. Bu şartı sağlamadı. altmış beşten küçük mü diye bakıyor. altmış beşten küçükse orta. Bunu da sağlamadıysa şuraya geldi. seksen beşten küçükse iyi. Bu şartı da sağlamadıysa demek ki yukarıdakilerin hiçbirini sağlamamış adam çok başarılı demek. Bunu tam tersinden de yapabilirdik. Nasıl yaparız o zaman? Önce seksen beşten büyük mü diye bakacağım. Diyeceğim ki ortalama büyükse seksen beşten
Çok iyi direkt.
çok iyi. Öğreniyorsun Ahmet. Çok sevindirici. Yani seksen beşten büyük değil.
Evet.
Ee, o zaman ne yapacağım? altmış beşten büyük mü diye bakacağım.
Büyük mü diye bakacağız.
Pardon, bu arada şey dememiz gerekiyor değil mi? seksen beşe de işin içine dahil etmemiz gerekiyor.
Aynen.
altmış beşten büyük eşit mi diye bakıyorum.
Direkt altmış altı da yazabiliriz aslında bunu. Ama altmış beşi de dahil etmemiz gerekiyor. Doğru. altmış altı yazarsak olmaz, doğru.
altmış dört yazıp altmış dörtten büyük mü diye bakabilirim gerçi.
Aynen öyle olabilir.
Ama şeyse, tam sayıysa. Buraya ne yazacağım? İyi. Tamam.
Evet.
Ee, bunun dışındaki şart neydi?
E, altmış beş değil de elli ile altmış beş arası, yani elli. elliye eşit büyük. Küçük.
elliye eşitse büyükse ne yapacak?
Evet. elli ise ortaydı, evet.
Orta mı? Değilse de kötü mü?
Değilse de direkt başarısız.
Şimdi tekrar test edelim. Bakalım doğru çalıştırabildik mi? Doğru yazabildik mi? kırka seksen girmiştik. Ortalama yine altmış sekiz ve iyi buldu.
Evet.
Tam tersini de yapalım. seksene kırk.
seksene kırk. elli iki idi.
altmış sekiz. iki miydi?
Ortaydı.
Tamam.
Doğru.
Şimdi bunu da kaydedelim Ahmet. Neydi bu?
Vize final not hesaplama.
Not ortalaması diyelim. Veya geçti kaldı durum artık.
Evet. Son elimiz altın, dolar, euronun bir aylık grafiğine bakarak hangisini alacağız, hangisini almamız daha mantıklı.
Bir sonraki algoritmamız neymiş? Ha. Şöyle bir şey yapmıştık. Gram altın bir aylık grafiğine baktık. Dedi ki bir ay önce dört yüz elliymiş. Bugün ise dört yüz elli sekiz.
Evet.
Bunun aynısını dolar ve euro için de yaptık. Dolarda yedi doksan beşmiş bir ay önceki rakam. Bugün yedi elli sekize düşmüş. Euro'da da dokuz kırk beşten dokuz yirmi dörde düşmüş. Şimdi bunları e, biz bu bilgileri kullanarak, bu değerleri kullanarak yapsak nasıl olur? Şimdi altın doları ben biliyorum. Dışarıdan bunları istemeyeyim şimdilik. Sadece Ahmet, vatandaşın elindeki para miktarını alayım. Altına, dolara ve euroya yatırsa e, ne kazanır ne kaybeder bunları görüntülesin. Para diyelim.
O zaman e, altın, dolar, euroyu dışarıdan girdirteceğiz.
Dışarıdan yok istemeyeceğim. Ben kodun içerisine gömeceğim onu.
Hmm.
Şöyle yazayım. Elinizdeki para miktarı ya da artık değerlendireceğimiz, yatırım yapacağımız para miktarı geliniz. Tamam.
Evet.
Şimdi bunu da parayı alalım. Adam elinden parasını aldı. Hadi bakalım. Şimdi ee, şey yazalım. Diyelim ki gram altına yatırırsanız elinizdeki para miktarı.
Para.
Tamam.
Dolara yatırırsanız
Ee, dolara yatırırsanız
ve euroya yatırırsanız.
Şimdi ne yaptık? Grama yatırırsanız elinizdeki para miktarı ne olacak? Bunu bir hesaplayalım. Ee, çıktı olarak verelim bunu. Elimizdeki para miktarı ne? Para. Ee, artı, değil mi? Para çarpı. Şimdi altındaki değerler neymiş? dört yüz elli sekize dört yüz elli.
dört yüz elli
dört yüz elli sekiz bölü dört yüz elli. Yani bir aylık.
önceki sonraki fiyatından önceki fiyatına bölüyoruz.
Aynen öyle. Yani sanki şu iki nokta arasında bir çizgi çekmişim de bu çizginin eğimi üzerinden ben e, şeyi hesaplıyorum.
Evet.
Yani sen bu parayı altına yatırırsan bir ay sonrasında elinde ne kadar para olacak? Bunu hesaplamaya çalışıyorum. Tamam. Ee, şunun gerek yok aslında. Niye artı dediysem. Aynı şeyi e, dolar için yapalım. Dolardaki rakamlar ne Ahmet?
yedi doksan beşe
Evet.
yedi elli sekiz. Aslında yedi elli sekiz bölü yedi doksan beş olması lazım. Bir ay önceki çünkü yedi elli sekizmiş.
yedi nokta doksan beş.
Bir ay önceki yedi doksan beş, şu anki yedi elli sekiz.
Evet, düşmüş yani.
Düşmüş, evet.
Aynı şeyi euro için de söyle bana.
Bir ay önceki miktar dokuz kırk beşmiş, dokuz yirmi dört şu anki.
dokuz nokta kırk beş.
dokuz nokta yirmi dört bölü dokuz nokta kırk beş.
Tamam.
Evet.
Bir hatamız yoksa böyle doğru çalışacak. Bir bakalım. Ama şimdi sen biriktirdiğin para vardır illaki. Sen bir söyle bakalım kaç param var?
<laughs> Yok.
Nasıl yok ya?
Afaki bir rakam girelim. yüz bin lira girelim. <laughs>
Afaki rakam dediğin ama şimdi normal bir memurun cebinde yüz bin lira birikmiş vardır yani.
Tabii tabii.
<laughs>
Memur dışarıya yüz bin lirası çıkmıyor. <laughs>
Değil mi? Şimdi grama yatırsaydın ama sen bu parayı bir ay önce bugün <clears throat> bin lira, bin yedi yüz lira evet bir paran karın olacaktı.
bin yedi yüz kârımız vardı.
Dolara yatırsaydın zarardaydın, euroya yatırsaydın zarardaydın.
Evet. İyi ki yok.
Ee, iyi ki dolara yatıracak paran olmamış diyelim o zaman.
Evet.
Arkadaşlar buradan tabii bu yatırım tavsiyesi değil. Paranızı dolara yatırmayın lütfen, T L'de kalsın <laughs> diyormuşuz.
<laughs> beş bin liralık bir fark var. yüz bin lirada. Dolarda beş bin liraya yakın.
Aa pardon, tabii tabii beş bin T L'lik fark var. Ben niye öyle söylediysem. Bu çok ciddi bir kayıp ya.
Evet. Ciddi bir kayıp bir ay içerisinde.
Yani o da
Bir maaş.
bir maaş ama <laughs> kimin maaşı? <laughs> Şimdi bunu bir kaydedelim.
Ne yazacağız buna da? E, yatırım.
Kur da yazabiliriz.
Yatırım diyelim, tamam. Parayı nereye yatıralım diyebiliriz mesela. Zaten daha önce varmış. Ee, bu arada daha önceden şunu yapmıştık ya, parayı nereye yatıralım? Burada şöyleydi. Altını e, bir ay önceki ve bugünkü kur değerlerini, işte doları yine hakeza öyle, euroyu da dışarıdan aldırdığımızı düşün.
Evet.
Vatandaşın elindeki parayı buradan isteyip ne kadar param varsa hepsi için tek tek.
Hepsi için tek tek.
Yani ben evet bunların hepsini alıyorum.
Bir ay önceki, bir ay sonraki.
Sonra da altına yatırırsam bu kadar, işte dolara yatırırsam bu kadar olacak, euro yatırırsam bu kadar olacak deyip verebiliriz. Hatta şunları e, ne kadar kar ettin, zarar ettin onları da yazabilirdik değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ben arkadaşlara soruyorum Ahmet.
Cevap verin arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Evet, bu eğitim videosunun da sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Ee, esen kalın, sağlıklı, huzurlu, mutlu yarınlar diliyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.